Leonard, Teddy'nin plaka numarasını yanlış mı hatırlıyor? Filmin sıralamasına bağımlı kalmadan kronolojik sıralamaya göre plakaları nasıl gördüğümüze bakalım. Leonard bu sahnede Teddy'nin plakasını yazar. Görülen plaka şu. Leonard'ın yazdığı plakaya bakalım. Leonard'ın bir rakamı ve I harfini farklı yazdığı ve bunların ayırt edilebileceği görülmektedir. Ancak şu sahnede görülen not kağıdının az önce görülen not kağıdından daha farklı olduğunu görüyoruz. Bu kez bir rakamı ve I harfi yazım olarak birbirine yaklaşmış ve ayırt edilmesi zor. Leonard gerçekleri kendisine göre değiştirmeye başladı bile. Dövmeci kadın Leonard'ın sol bacağının üzerine plaka numarasını yazarken içeriye Teddy girer.
Hey, Lenny, how you doing?
Bu sırada dövmeci N harfini kazımaktadır. Teddy içeriye girdiğinde dövme makinesinin sesi kesilir. Yani kadın herhangi bir işlem yapmaz ve ona dışarıya çıkmasını söyler.
It's private back here.
It's okay, we know each other, right, kid?
How'd you know I was in here?
Leonard ve Teddy birkaç cümle konuştuktan sonra kadın dövme yapmaya devam etmek için makineyi çalıştırır.
Wait out there.
Fuck. Look, give me a minute. I gotta get something for you.
Ama bu kez plaka numarasının bir anda yazılıp bittiği ve üstelik dövmecinin I harfi yerine bir rakamı yazdığı açıkça görülüyor. Bu sırada Leonard plakayı yazıldığı gibi değil, doğru biçimde okumaktadır.
Fact 6, car license SG137IU.
Onun plakayı daha önce aldığı nota bakarak okuduğunu düşünebiliriz. Ama sonuç değişmez. Gördüğümüz görüntüdeki plaka numarası farklı. Leonard'ın zihninin olayları istediği gibi değiştirdiğini ve bunu yaparken bazı hatalar yaptığını görmekteyiz. Daha ileride bulunan başka bir sahneye baktığımızda kadraja özenle alınan aracın plaka numarasının dövmeci kadının kazıdığı plaka ile aynı olduğunu görürüz. Yani I harfi gitmiş ve yerine bir rakamı gelmiştir. Dövmeci kadının kazıdığı yanlış plaka numarasını bu kez Teddy'nin aracında görürüz. Leonard'ın zihni plakanın böyle olduğunu düşünmektedir. Üstelik Teddy'nin gerçek plakasının şu an gördüğümüz plakadan fiziksel olarak farklı olduğunu görebiliriz. 3 ve 7 rakamlar arasındaki boşluk bu plakada yok olmuştur.
Son olarak Natalie'nin verdiği dokümanlarda bulunan plaka numarasına bakalım. Teddy'nin plakasının bu evraklarda hatasız olarak yazıldığı görülmekte. Leonard evraklarda gördüğü bu plakayı karşılaştırmak için bacağındaki dövmeye baktığında dövmede bir rakamını görmez. Aksine sürücü belgesinde yazılan harfi görür. Halbuki dövmeci oraya açıkça I harfi yerine bir rakamını kazımıştı. Sonuç olarak Leonard'ın zihninin gerçekleri inanmak istediği gibi değiştirdiğini ve neye inanmak istiyorsa onu gördüğünü anlıyoruz. Leonard'ın gerçekleri kabul etmemek için direnmesinin nedeni nedir? Leonard karısına fazla insülin enjekte ederek onun ölümüne neden olmuştu.
The insulin.
Bu olaydan sonra onu gözetim altına aldıkları yer
He's been in a home ever since.
bir akıl hastanesiydi. Yaşamak için hiçbir amacı olmayan birisinin hayata tutunması mümkün değildir. Leonard'ın yaşama tutunmak için bir nedene ihtiyacı vardı. Gerçekleri kendine göre değiştirmesinin temel nedeni budur.
You don't want the truth. You make up your own truth.
Leonard neden karısının saldırıda öldüğünü hayal etmektedir? Karısının saldırıda öldüğünü hayal ederek bir taşla iki kuş vurmaktadır.
He killed my wife. He took away my fucking memory.
Böyle düşünerek hem karısının ölümüne neden olduğu gerçeğini inkar etmiş hem de yaşamak için intikam gibi güçlü bir amaç edinmiş olmaktadır.
You're living.
Only for revenge.
Mutlu olmak için kendisine yalanlar söylemeye ihtiyacı vardır.
So you lie to yourself to be happy. There's nothing wrong with that. We all do it.
Leonard neden sürekli Sammy Jankis'in hikayesini tekrar etmektedir? Leonard, Sammy'nin hikayesi kendi durumuna benzediği için onu diğer insanlara anlattığını söyler.
Sammy's story helps me understand my own situation.
Ama aslında bu hikayeyi tekrarlama nedeni kendini unutmamaya koşullandırmaktır.
But I find something in my research. Conditioning.
Yeah, right. Like you tell yourself over and over again, conditioning yourself to remember, learning through repetition.
Sammy should still be able to learn through repetition.
Eline Sammy Jankis'i hatırlatan yazıyı kazıma nedeni budur. Bunu sürekli tekrar etmeli, böylece karısının ölümüne neden olan kişinin bir başkası olduğunu kendisine inandırmalıdır. Teddy bagajda gördüğü parayı alabildi mi?
You know, I think I'd rather be Mr. A while.
Ben Teddy'nin bagajdaki parayı aldığını düşünüyorum. Parayı aldığını gösteren sahne şu. Teddy burada arabanın içinde ve cam henüz kırılmış değil. Leonard'ın arabayı kilitlemediğini anlıyoruz.
A car this nice, you should lock. Who the fuck are you? Teddy?
Yani Teddy kolaylıkla bagajı açabilir. Burada arabadan çıkarken söylediği bir cümle dikkatimizi çeker. Cümle şu.
It's been fun, Lenny.
Teddy parayı aldığı için bu cümleyi söylemekte. Aksi takdirde sadece uyuşturucu satıcısının ölmesi Teddy'nin bu cümleyi söyleme nedeni olamaz. Teddy'nin yapılan işten memnun kaldığını gösteren bu cümle onun parayı aldığını göstermektedir. Teddy ve Natalie tanışıyorlar mı? Natalie'nin çalıştığı bara bir polisin gelerek Leonard'ı sorduğunu biliyoruz.
In fact, a cop came by earlier and was looking for you.
Burada bahsedilen polisin Teddy olup olmadığı net değil. Leonard hastaneden kaçtıktan sonra onu arayan sıradan bir polis memuru da olabilir. Bu konuşmada Teddy'nin sürücü belgesindeki fotoğrafı gören Natalie onu tanımadığını ama yüzünün tanıdık geldiğini, barda ona servis yapmış olabileceğini söyler.
Do you know him?
No. But his face on his driver's license looked really familiar. I think he's been in the bar, maybe.
Daha önce bara gelen ve Leonard'ı soran polis memuru eğer Teddy olsaydı Natalie onu büyük olasılıkla tanırdı. Ayrıca Teddy çok kıvrak zekaya sahip zeki birisi. Daha önce Natalie ile yüz yüze konuşsalardı onu unutmayacağını düşünüyorum. Arabada onun fotoğrafına bakmak istediğini görüyoruz.
Oh, nice shot, Leibowitz.
Belli ki onun yüzünü görmek ve kim olduğunu anlamak istiyor. Ancak baktığı fotoğraf net değildi. Bir başka sahnede Teddy fotoğraflara bakan Leonard'a yaklaşır ve dikkatle fotoğrafları süzer. Natalie'nin kim olduğunu öğrenmek istediği açıktır.
Okay, Natalie. Who's Natalie? Natalie who?
Why?
Maybe I know her.
Demek ki onun kim olduğunu tam olarak bilemiyor. Ayrıca Teddy, Natalie'nin kendisini tanımadığını da söylemektedir.
Because she doesn't know who I am.
Sonuç olarak Natalie ve Teddy'nin daha önce barda karşılaşsalar bile birbirlerini tanımadığını söyleyebiliriz. Teddy, Leonard'a başka cinayetler de işletti mi? Büyük olasılıkla evet. Bu konuşmada gerçek John G'nin bir yıl önce öldürüldüğünü anlıyoruz.
The real John G. I helped you find him over a year ago.
Peki bu süre içerisinde Leonard başka John G'lerin peşine düştü mü? Burada iki olasılık var. İlk olasılık Leonard'ın gerçek John G'yi öldürdükten sonra bir yıl boyunca olmayan birisini aramış olması. Ancak Leonard hızla sonuca ulaşabilen zeki birisi. Onun bu kadar zaman boşa kürek çektiğini düşünmek ona tam olarak uymuyor. Bu yüzden bence bu düşük bir olasılık. İkinci olasılık şu: Teddy, Leonard'ın bu zaafından yararlanarak ona başka birilerini daha öldürttü. Şu sahnede söylediği söz buna işaret etmekte.
That's why you're so good at it.
İşte bu yüzden bu kadar iyisin demesi ona başka işler de yaptırdığını gösteriyor.
Leonard gerçekten hafıza sorunu yaşıyor mu? Yoksa bu bir tür numara mı? Leonard saldırıda başından darbe aldığı zaman gerçekten kısa süreli hafızasında sorun yaşamaya başladı. Aksi takdirde çok sevdiği karısını öldürmesi mümkün olamazdı. Ayrıca film boyunca sayısız yerde onun kısa süreli hafıza sorunu yaşadığını gördük. Ancak film içerisinde aklımızı karıştıran bazı sahneler de yer almaktadır. Örneğin şu sahneye bakalım. Bildiğiniz gibi Natalie, Leonard'ı yanlış yönlendirerek Dodd'un üzerine göndermişti. Leonard bu konuşma sırasında birden şöyle söyler.
Something doesn't feel right. I think someone's fucking with me, trying to get me to kill the wrong guy.
Would you?
Leonard'ın burada bahsettiği ve öldürmüş olduğu kişi kim olabilir? Kendi karısı olamaz. Çünkü Leonard başka birisini daha öldürmeye itilmekten bahsetmektedir. Karısını öldürmesi için hiç kimse onu yönlendirmedi. Zaten karısının başkası tarafından öldürüldüğünü düşünmektedir. Dodd'u da öldürmediğine göre onun bu sözlerle uyuşturucu satıcısı Jim'i kastettiği kesindir. Yani Leonard aslında hatırlamaması gereken bu cinayeti hatırlamaktadır. Bir diğer sahneye geçelim. Teddy şöyle söyler.
Hey, Lenny. Make him beg.
Onu yalvart. Teddy, Leonard'ın onu öldüreceğini bilmektedir ve öldürmeden önce onu yalvart demektedir. Leonard'ın Teddy'yi öldürdüğü sahneye gelelim. Leonard onun ölmeden önce yalvarmasını istemektedir.
Beg my wife's forgiveness before I blow your brains out.
Adeta onun daha önce söylediği bu söze gönderme yapmaktadır.
Make him beg.
Leonard, Sammy'den bahsederken önce onun bir sahtekar olduğunu söyler.
I can read people, and I'm thinking, bad actor.
Ancak daha sonra Sammy hakkında yanıldığını söylemektedir.
Nobody believed Sammy. I didn't even fucking believe Sammy. I was wrong about Sammy, and I was wrong about his wife.
A fraud.
But I was wrong. That's the whole point.
Yani Leonard gerçeklerle kendi istediği gibi oynamaktadır ve aslında verdiği bilgiler güvenilir değildir. Karısının diyabet hastası olmadığından bahsederken Leonard'ın kalıcı hafızası ona değiştirdiği anısının ne olduğunu gösterir.
It was your wife who had diabetes.
Ouch.
Ancak Leonard karısının diyabet hastası olduğu yalanını tekrar etmeye başlar ve daha önce bahsettiği koşullandırmayı devreye sokar.
My wife wasn't diabetic.
Bunun üzerine tekrar kendi istediği anıyı görmeye başlar.
Ouch. Cut it out.
She wasn't diabetic.
Tüm bunları göz önünde tutarak Teddy'nin gerçekten hafıza sorunu yaşayıp yaşamadığı sorusunu şöyle cevaplayabiliriz. Teddy saldırıda aldığı darbe sonucu gerçekten hafızasında sorun yaşamaya başladı. Karısına fazla ilaç enjekte etmesinin nedeni buydu. Ancak daha sonra kısa süreli hafıza sorunu devam etse de sadece inanmak istediği anıları hatırlayabileceği bir yol keşfetti. Koşullandırma.
Sammy couldn't pick up any new skills at all.
But I find something in my research. Conditioning.
Bu yolla kendi istediği anıları kendi istediği gibi hatırlayabileceğini gördü. Gerçeklerden kaçarak yaşamasının tek yolu buydu. Onu çok iyi anlayan Teddy bunu şöyle ifade eder.
Well, I guess I can only make you remember the things you want to be true.
Bence Teddy'yi yeni John G olarak seçmesinin nedeni sadece ona olan kızgınlığı değil.
You're John G. So you can be my John G.
Onun gerçekleri bilen ve onları hatırlatan tek kişi olması da onu öldürmek istemesinin bir başka nedeni. Leonard'ın kendi göğsünün üzerinde gördüğü yazı ne anlama gelmektedir? Leonard dövmeciye giderken gözlerini kapatır ve kendisini karısıyla hayal eder. Bu kez göğsünün üzerinde şu yazı vardır. Bu yazının yaptım, başardım gibi anlamlara geldiğini söyleyebiliriz. Hatırlarsanız Natalie ona buraya ne yazacağını sormuştu. Teddy bu soruyu John G'yi kastederek şöyle cevaplamıştı.
What about here?
Maybe it's for when I find him.
Bu resmi gerçek John G'yi öldürdükten hemen sonra çektiğini biliyoruz. Onun yine göğsünü işaret ettiğini görüyoruz. Teddy karısının öldüğünün ve onu geriye getiremeyeceğinin farkında.
I know I can't have her back.
İşte bu yüzden sanki eşi hayattaymış gibi düşünerek ona, yani eşine katillerden intikam aldığını bu şekilde gösteriyor. İronik olan hayatta olan eşine onun katillerini öldürmeyi başardığını söylemesi. Ancak bu ironi zaten onun tüm hayatını kaplamış bir halde.
Hey, smile.
Oh, wait, no, not here. Over here.
Well?
Yeah. And he says you're really going to want to know what he has to say, so.
No, I'm not too good on the phone.
It's pretty weird.
It's useful. You never write a phone number on your hand?
John G's license plate. I think you will.
Look, I'm sorry I don't remember you. It's nothing personal.
Are you sure you want this? But even if you get revenge, you're not going to remember it. We are both survivors.